Evet, Keşiş Gölü'ne gidiyoruz. Burası böyle Keşiş Gölü yolu. Gerçi yolda sayılmaz. Böyle toprağın üzerinde. Evet, tarih 4 Mayıs 2025 ve hala dağda kar var. Biz bu dağın üzerine devam edeceğiz. Oraya doğru yol alacağız. Süper de bir manzarası var buraların. Bakın neye denk geldim. Şu şekilde hemen üstü kar. Şöyle dibinde çiçekler var. Yanılmıyorsam bunların nergis olması lazım. Çok güzeller ama. Evet, dağın ortasında şöyle bir şeye denk geldim. Babil Şeyh diye bir mezar. Sadece tek bu var. Dağın ortasında başka hiçbir yapı yok. Böyle göstereyim. Dikkatimi çekti. En yakın yerleşim yeri yaklaşık 25 kilometre mesafede. Yani bu mezarın burada olmasının mantığını hala çözemedim. İsmi de bir garip. Babil Şeyh. Paylaşmak istedim. Evet, burası Keşiş Gölü. Evet, geldiğimiz patika boyunca yaklaşık bir 10 kilometre yol geldik. 15 kilometre hatta şöyle bir yol geldik. O yoldan buraya kadar, hatta şu an üzerinde bastığım yer dahil hepsi normalde eskiden Keşiş Gölü'ymüş ama şu an sadece kalan şu gördüğünüz bölüm. Son kalanlar da bunlar, aynı zamanda dağın arka tarafına denk geliyor. Üst bir bölge burası, çok alçak bir yer değil. Bunu da sizinle paylaşmış oldum. Daha önce görülmemiş yerleri görmek için bizi takip etmeyi unutmayın.